Evet arkadaşlar, e, birinci bölümde on dakikayı fark etmemişim, özür dilerim. Şimdi devam ediyoruz.
Ay ben elime bak.
Ne oldu?
Şş, bir bak sen elime.
Oha, o ne lan?
Deney babanın sahte sopası. Güç iki, savurma iki, darbe üç.
İyiymiş. Şunları toplayalım da çık çık. Bu ne ya, hep örümcek ev. Gerçi bunlar lazım olacak. <gasps> Nereye gidiyorsun?
En üstte örümcek ağı var.
Şimdi hadi gel. Lan.
Oğlum ben bu sopayı kullanırım.
Tamam. Ok lazım mı?
Nereden gidiyoruz ya?
Umut, pantolon atıyorum sana. Neredesin ha? Gel. Ok da atayım mı?
Aa.
Al elli yedi tane. Şimdi beni takip et.
Oha.
Bu ne?
Tayfun Durak merhaba.
V G.
V C. Ben tuvaletimi yapacağım.
Bu ne lan? Ben çıkıyorum.
Oh. Nereye?
Çıktım. Oğlum buralarda bir şey olması lazım ya, bizi buraya yolladığına göre.
Aynen. Bir yer var ki bizi buraya yolladı.
Ne var burada? Oha Umut gel, çabuk gel. O ne lan?
Bura ne lan?
Gizli bölge açılmıştır.
Aha gizli bölge, gel gel. O nasıldı? Gizli bölge açılmıştır. Tamam, nerede nerede gizli bölgeyi bulmamız lazım.
Şu mu lan? Gel gel, bir şey buldum. Bu.
Bu ne lan? Ay ben giriyorum.
Ben de girdim, tam arkandayım.
Chest.
Hadi gel.
Al şunları.
Ver.
Abi. Bize çok kötü şeyler olacak.
Aynen lan. Bu ne? Satıcı hayvanları.
Bu ne? Savaş susas yeri. Duş giriş.
Oo, açık havuzu var.
Oo.
Gel.
Gel çıkak.
Oha, burada giriş var.
Orası duş giriş yalnız.
Bu ne? Küçük bir arıza, arızadan dolayı kapalı. Allah'ım ya.
<laughs>
Boşuna girdik var ya, bu ne ya?
Küçük bir arızadan dolayı kapalıymış.
Ne küçüğü, hayvan kadar yer. Burası Daniel.
Danios.
Kapıları açık olan yerlere girmeyelim ya. Girmişiz demek ki oralara. Tıkane. Ne? Kapısı açık.
Buraya da girmek. Buraya da girmişiz. İyi o zaman köprüden geri dönek biz.
Oğlum burada bir şey olması lazım.
Gel.
Aa, kule buldum lan. Gel gel yanıma gel. Oha.
Aha girmemişiz.
Lan ne vuruyorsun?
Pardon. Bir şey mi, bir şey mi bakacağız acaba burada? Chest var. Dondri. Lan kitabı kim aldı?
Neden aldım ben? <laughs> Ben aldım.
Oku bakayım, oku hemen oku.
Üf sular talesto. Oha bu ne lan böyle?
Yabancı mı?
Al bak. Şş, bak bir kitap attım. <laughs>
I saw Adventure.
Evet.
Geç geç.
Ayberk baksana manzaraya.
Oğlum bir şey mi bulacağız ya?
Buradan bir bakak. Optifine'e baksana.
Tamam. Koyunlar var.
Ş- şu köprüyü biz denedik mi?
Hayır. Gizli bölgeyi gördüm. Gizli gizli bir yer gördüm. Kapısı açık değil.
Optifine işe yaradı lan. Ne tarafta?
Aynen gel beni takip. Gel gel. Şu ne? Ha bu gizli bölge açılmıştır şeyi. Tuvaletmiş lan.
<laughs> Gel gel.
Ne diyor? Ne diyor?
Sakın girmeyin. Tehlikeli, ben giriyorum.
Yani bir şeye bastık lan biz.
Huylo. Oo. Dikkat et.
Zıplasana oğlum üstünden.
O, bu nereye gidiyor acaba?
Aynen. O, o çok güzel map ya. Yapanın eline sağlık artık. Batu Ürkmez. Batuhan Ürkmez.
Ops. Tehlikeli dediği yer bu.
Allah! Allah!
<laughs> Tehlikeli dediği yer.
Aha! Bir yer var. Gördün mü?
Aynen gizli bölge olursa olması lazım.
Yumurta geldi lan. Al sana.
<laughs> Vuramadı.
Oha o ne lan?
Bura ne ya? Ben şu... E, e, karnını açma.
Yiyorum. Al sana bak. Nasıl gireceğiz? Aha düğme var.
Hmm. Gel.
Ne?
Hazır mısın?
Bize karşı çıkan sonu ölümdür.
Bize karşı.
Allahu Ekber, bu ne?
Allahu Ekber.
Neredesin lan? Oha.
Allahu Ekber.
Bu ne lan?
Oha.
Dur nereye gittin? Ha?
Gel gel şuraya gireceğiz galiba.
Oha bu ne lan? Allah.
Demir kılıç.
O ne lan?
Ayberk al taş kılıcı al, taş kılıcı al.
Altın kılıç var.
O taş kılıç daha iyi mal. Nereden geliyor lan?
Biri mi geliyor? O Umut.
Bu kadar mı ya?
Gel gel şuradan gel.
Ne diyor? Belri mezarlığı. Dur T P'leniyorum.
Lord Klasi. Taş kurek mi? Ne için ama?
Bu ne diyor? Allah, kapı kapandı.
Gel gel galiba buradan.
Ah. Düş gel. Ka- lan.
Bu işin sonu yok.
Kaz kaz.
İmdat.
Kaz sen kaz.
Kırıldı. Nasıl çıkacağız?
Deney Baba diye biri var. Ge- Game mode'la çıkak mı lan? Aa, ne oldu?
Deney baba.
Dur. Bir şey mi veriyor?
O altmış lan şeyleri ver ona çabuk. Ağları ver.
elli üç tane var.
Lan.
Game mode'dan alak biraz.
Bir tane al.
Mecbur.
Bir tane al, bir tane.
Ne bir tanesi?
altmış dört tane mi alacağım?
altmış dörtlük aldım işte ya. Başka çarem yoktu arkadaşlar, özür dilerim. Buna da artık bir şey yapamak yapamazdım. Aldım Deney Baba'nın Deney Baba'nın sopası. Oha, bu ne? Neredesin lan?
Sopa değişik mi?
Gel bari çıkak buradan ya.
Sopa değişik mi?
Şunları takip edeceğiz galiba.
Ateşleri.
Hı.
Aynen ateşleri takip edeceğiz. Dur ben yemek yiyeceğim. Lan vurma lan.
Oha. Pardon, deneyeyim dedim. Oha. Heh, gel. Orada bir oha.
Gel gel şuradan. Merhaba ateş. Aha ev var.
Oha lan. Dur. Oha. Her tarafı yanık lan. Bekle ben T P'leneyim.
T P'lenmenin ne gereği var? Aynı yere gitmiyoruz mu?
Çok uzakta. Ne, şurada bir kol var. Allah.
Bismillah.
Oha.
Bismillah.
Ender Pearl'ü var. Ender Pearl'ü var. Oha, deney babam
Ben al.
Kim aldı? Ben aldım. Gel gel.
Eşi, eşi tahta kılıcım var lan.
Gel. Ender Pearl.
Kanka eşi tahta kılıcım var.
Attım.
İstiyor musun?
Oha. Oha lan.
Sana mı vurdum?
Oha.
Bismillah. Öleceğim lan.
Geliyorum. Al, dur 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 gel. Al.
Bende vardı demir. Al şunu. Al şunu. Bende vardı o sopa. İşte balta.
Tamam hadi gel. Oh.
Dur ben altın elma yiyeyim.
Ne diyor lan o? Çok geç kaldın. İşim bitti, kurtarıcı. Ha ha. Gel.
Olamaz. Gel buraya girelim.
Nereye girdin?
Oradaki eve.
Oha neredesin?
Elmas bot.
Korkuyorum lan ben.
<laughs>
Çıkış nerede? Neyse.